Gel biz de çıkalım şunların yanında gel.
Evet, karı görünce evden çıktık, bir Akyokuş e, manzarası izleyelim diye. Yani karın mutluluğunu yaşıyoruz. Teşekkür ederim.
İsim soy isim neydi?
Oğuz Yalçın.
Valla aslında ben dışarıdaydım. Karın yağdığını görünce dedik ki bunu en güzel Akyokuş'ta kutlayabiliriz. Gidelim orada yürüyüş yapalım dedik.
Çocuklar uyurken kaçtık.
Çocuklar uyurken kaçtık yani.
Açıkçası özledik bu karı. Bayağıdır beri bekliyorduk. Karın yağdığını da görünce Akyokuş'tan seyredelim dedik. Ee, gerçekten bereket yağıyor şu an. Ee, güzel oldu yani.
Üşüyor musunuz?
Şu an yok, iyi. Tadını çıkartıyoruz. Şu an salebimizi de içeceğiz. Akyokuş keyfiyle. Durum bu yani.
Diyor.
Çok sevinçliyiz, çok güzel. İnşallah Cenab-ı Allah'ın bereketli yağıyor. Topraklarımız için iyi olur. Çok güzel olur.
Siz de çıkıp geldiniz evden.
Efendim?
Siz de evden çıktınız geldiniz.
Tabii çıktık. Gecenin bu saatinde sırf karla biraz bununla eğlenmek için, bu da karın zevkini ve tadını almak için biraz dolaşalım dedik.
Güzel. İsminiz neydi?
Bülent, Canlar.
Bülent.
Bu da Erdem Bahar. Gel gel Erdem gel. Dedeye bir kar topu at gel.
Gecenin bu saatine çıktık çünkü Allah'ıma şükürler olsun rahmetini bizden esirgemedi. Gönderdi yani şu an kuraklık dönemde geçiyoruz. Yağmurlar işte beklediğimiz bunlar yani.
Karın,
Çiftçi olmazsa hiç kimse olmaz.
karın keyfini çıkarıyor.
Tabii ki illaki geldim bir gittim. Arkadaşlar almaya gittim. Onları evinden çıkarttım geldim. Tekrar şimdi Alaaddin'e gideceğiz. Oralara bakacağız. Kar nerede çok biz oraya gideceğiz inşallah.
Yılın ilk karı bize e, şey getirdi, sevinç getirdi, sevinç verdi. Çocuklarla birlikte beraber çıktık. Eğleniyoruz şu an. Birazdan da eve gideceğiz. Rabbim e, bu sene susuz bırakmaz inşallah. Daha çok kar verir, su verir.
He? Çok şükür kavuştuk. Değil mi? Abi bizi de çekiyor. Niye çekmiyor?
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Huawei App Gallery, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.